12. sorumuz. Fen bilimleri dersinde öğretmen sıvı basıncını etkileyen değişkenleri öğrencilerine göstermek için içerisinde su ve zeytinyağı bulunan özdeş X, Y, Z kaplarıyla deney düzenekleri hazırlamıştır. Öğretmenin hazırlamış olduğu kapların içerisinde bulunan sıvıların kap tabanına uyguladığı sıvı basınçları gösteren grafik görselde verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z kaplarında bulunan sıvılar ve yükseklikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Grafiğimize baktığımızda en yüksek basıncın X'te olduğunu, Z'de ise en küçük basıncın olduğunu görüyoruz. A seçeneğimize bakalım. X ve Y kaplarımızda yüksekliklerin aynı olduğunu görüyoruz. Fakat Y kabında su olduğu için Y kabındaki suyun yoğunluğu zeytinyağından fazla olduğu için basıncı X'ten daha fazla olacaktır. Bu durumda cevabımız A seçeneği değil. B seçeneğine baktığımızda X ve Y kaplarımızda birinde su birinde zeytinyağı var. X kabımızda su derinliği daha fazla, suyun yoğunluğu da fazla olduğu için X kabındaki suyumuzun X kabımızdaki sıvı basıncı Y kabından fazladır. Doğru. Y ve Z'yi kıyaslıyoruz. Baktığımızda Y'nin basıncının Z'nin basıncından fazla olması isteniyor bizde. Y ve Z'nin derinlikleri aynı fakat Z kabında su olduğu için Z kabındaki sıvının basıncı Y'ye göre daha fazla olacaktır. O zaman cevabımız bu da olamaz. C seçeneğimize bakıyoruz. X ve Y'de aynı derinlikte su ve zeytinyağı var. Zeytinyağının yoğunluğu sudan küçük olduğu için suyun yoğunluğu yani Y kabının yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan daha fazla olacaktır. Bizden bu da istenmiyor. D seçeneğine bakalım. X ve Y kaplarımızda aynı derinlikte sıvılarımız var. Fakat X kabındaki sıvımız su olduğu için yoğunluğu zeytinyağından daha fazla ve basıncı daha fazla olacaktır zeytinyağına göre. Şimdi de Y ve Z'yi kıyaslayalım. Her ikisinde de zeytinyağı var ve Y kabındaki derinlik gördüğünüz gibi daha fazla Z kabına göre. Z kabındaki sıvı basıncı Y kabımıza göre daha küçük olacaktır. Bu durumda doğru cevabımız bu sorumuzda 12. sorumuzda Denizli.